Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar çok yüklü miktarda, yani belki de 30-40 adet eskitme sıkma kehribarlardan göstereceğim. Bunların hepsi arkadaşlar bugün geldi. Bugün süsledik, püsledik, püsküllerini taktık. Bazıları arkadaşlar ipleri şöyle göstereyim sizlere. Bazılarının ipleri şu şekilde. Mumlu ip olduğu için, yani bunları normalde tuhafiyeye gittiğinizde arkadaşlar size tesbih ipi diye satıyorlar ama bunlar tesbih kullanırken hem tesbihin kalitesini ortadan kaldırıyor hem de yani çok iyi bir çekim sunmuyor arkadaşlar. Şöyle şurada da göstereyim. Yani sert ip arkadaşlar. Şöyle malzemeleri göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle sıradan 1, 2, 3 diye başlayacak olursak. Şöyle dik damar, içi böyle koyu bir karamel rengi. Eskitme arkadaşlar. Sıkma kehribar. İri boy. Şöyle iç rengini hafiften gösterebiliyorum. Görünümü siyah, yansıması gördüğünüz gibi. Şöyle hemen sıradan geçelim arkadaşlar. Şöyle iri boy sıkma kehribar. Bunlar arkadaşlar bütün gösterdiğim ürünler piyasa üstü ürünler, yani eskitme ürünler. Şöyle püskülle süslenmiş hali. Şöyle arkadaşlar dik hareli eskitme bir sıkma kehribar. Bunlar arkadaşlar hep Osmanlı benzetmesi olarak satılan gerçekten piyasa üstü, yani hem koleksiyona hem yani maliyetine yakışacak tesbihler. Şimdi arkadaşlar video çekerken ufak bir arada hemen şey yapacağım. Burada tesbih diziminin ufak bir püf noktasını göstereceğim. İp seçimi hakkında. Şöyle arkadaşlar 3 oldu. Burada inanın bir dünya malzeme var. Şöyle dik damar. Bunlar hep arkadaşlar şöyle görüyorsunuz tıraşlanmış. Şuradaki malzemenin fırınlandıktan sonra aldığı hali ve üzerindeki tıraşı. Şurada habbe aralarında da görünüyor renkler.
Şöyle damarları görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar birçok koleksiyonerin ve benim de sevdiğim, yani vazgeçemediğim bordo renk. Osmanlı kehribar renginde olan ürünler. Bunlar da arkadaşlar dik damar. Bu ürünler arkadaşlar şimdi size şöyle göstereyim. Örnek vereyim. Şöyle bir ateş kehribar var. Bunlara göre biraz daha serttir. Tesbihler sert oldukça daha değerli olduğunu daha önceki videolarımızda da söylemiştik. Malzemeler gittikçe sertleşir diye. Bunlar tamamen eskiye hitaben yeni üretimler. Yani daha kaliteli malzemeler. Ama yani şöyle bir sıkıntı var. Tesbihten tam anlamayan kişiler tesbihin yumuşak olduğunda daha güzel olduğunu söylüyor. Öyle bir şey arkadaşlar yok. Yani yumuşakken değil de tam tersine malzeme sertken daha kaliteli oluyor. Şöyle şurada çekimine doyamadığım bir sıkma kehri var. Bunlar arkadaşlar kusursuz işçilikli hep. Bugün arkadaşlar şimdi sayısını tam olarak alamıyorum ama tek tek saysak sayılmayacak kadar. Size buradan işte 3'ünü 5'ini benzerlerini gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar henüz yapmadığım pırıl pırıl işçilikli bir eskitme. İçi kırmızı delim. Hemen gelelim şurada arkadaşlar. Şöyle eskitme sürmeli kehribarlar. Bunlar hep fırınlanmış malzemeler. İmame gördüğünüz gibi 3 delik. Hemen şuradan biraz daha iri boy koleksiyonerlere hitap eden. Arkadaşlar malzemelerin sesleri, çekimleri, yani videodan belki tam anlaşılmıyordur ama yani tespihten anlayan zaten o sesin kaliteli bir malzeme olduğunu biliyordur.
Şöyle az öncekine benzeyen bir tip. Hatta aynısı. Yok, aynısı değil arkadaşlar. Biraz daha farklısı. Püskülleri de çok hafif farklı. Şöyle. Arkadaşlar bunun yanı sıra şurada kanayan bağlarımız var. Şunlardan size ufak şöyle bir kanatma testi yapalım. Bir ameliyat yapalım. Ya da şunun yedek habbesi şu yedek habbede yapalım. Arkadaşlar şöyle malzemeye bu ısıyı çok fazla tutarsak taş çatlar. Bunu da söylemekte fayda var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar patin izi şeklinde. Şöyle tam olarak gösterelim. Aynen arkadaşlar az önce gösterdiğimiz eskitmelere hitaben o renge dönüyor. Bunu çakmakla yakmasak da olur. Bu sadece tamamen göz zevkine hitap ediyor. Yani ilerleyen zamanda, dediğim çok uzun bir ilerleyen zamanda ürün zaten şu renge geliyor. Şöyle arkadaşlar, şeffaf sevenler için <clears throat> yine fırınlanmış ama tertemiz işçilikte ateş kehribarlar. Malzemeler sesten kendini belli ediyor deyip bu konuyu biraz uzatmamakta fayda var işin aslına bakarsak. Şöyle arkadaşlar, şimdi tesbih ipi konusuna gelelim. Şimdi arkadaşlar ürünümüz, şimdi standart bir şekilde tesbih çekiyoruz. Şimdi şuradaki problem, bu ipin tam olup olmadığını nasıl anlarsınız? Şurada bunu çekerken eğer ki taşların şu köşeleri tamamen şuraya, şuralar şöyle çektiğinizde elinize batıyorsa bu tespihin ipi arkadaşlar tespihe incedir.
Ne yapmak gerekir diye sorarsak hemen şöyle gelelim şu tarafa. Arkadaşlar şimdi şöyle ilk başta bir bakır tel. Bunu benim gibi şu şekilde kabloyu soyup şöyle şu boyutlarda kesiyorsunuz. Ortadan iki arkadaşlar katlıyorsunuz. Şimdi burası şu kadar. Hemen bundan sonrasına gelelim işin. Arkadaşlar şöyle benim ipim var şurada. Çok kaliteli bir ip. Ben bunu kullanmak istiyorum. Kalın ipim de var ama kalın ipimi kullanmak istemiyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben bu kalın ipimi, ince ipimi şöyle bir boy olarak alıyorum. Aynen buradaki teldeki misal ortadan ikiye katlıyorum. Şuradan da ne olur ne olmaz bunu arkadaşlar iple sardım mı? Şimdi arkadaşlar işin şurası çok basit. Şunu şöyle geçirdik. Buraya aldık. Şuna dikkat edin. Şurada eğer ki bir tokluk, bir şişlik olursa bu habbenizi çatlatabilir. Şimdi arkadaşlar benim stilim şöyle diyeyim. Tesbih dizme stilim şu stilde. Buradan başlarım. Şöyle gerilirim. Buradan geri bitiririm. Harici olarak ilk başta habbeleri dizen, ondan sonra imameyi takanlar var. O biraz daha ters stil işin aslına bakarsak. Çünkü imameden aynı anda iki ipi sokmak biraz daha zorluyor insanı. Bunu şu şekilde telsiz versiyon da dizebiliriz. Onun için de gereken şey arkadaşlar şöyle göstereyim. İpimizi aldık. Çakmağı vuruyoruz. Üflüyoruz. Şöyle elimizi şu şekilde yaparak buradan bunu düzeltiyoruz. Bu ilk de olmuyor arkadaşlar. Şurası arkadaşlar bildiğiniz, yani tuttuğunuzda çok büyük bir sertlik gelmeyecek. İşin sonrasında burası zaten biraz düz kalmış olacak. Habbeye şu şekilde kolayca sokabilirsiniz. İmameyi de aynı şekilde. İki kat yaptığım için ben tel kullanıyorum. Şöyle arkadaşlar seri şekilde, zaten tel olduğu için iple uğraşmak gibi bir şey yok. Şöyle gördüğünüz gibi ip tam oturuyor yani. Ne büyük ne küçük bir problem yok şu an. Bu şekilde arkadaşlar dizdikten sonra, bittikten sonra geliyoruz buradan şu şekilde takıyoruz.
Buradan çekip işlemi bitiriyoruz. Düğüm konusuna gelirsek benim düğüm stilimi söyleyeyim sizlere. Parmak etrafında döndürdükten sonra buradan çıkartıyorum. Şuradan aşağı yukarı şu kadar bir boşluk bırakıyorum ki ben yarın bir gün bu tespihi çektiğimde, şöyle hemen gösteriyorum size. Ben yarın bir gün bu tespihi çektiğimde benim parmaklarım şuradan şu tespihi güzelce kavrasın. Ben de tespihimi rahat rahat çekeyim niyetli. Tek parmakta da sıkıntı yaşamadan. Yani onu zaten siz bir iki dizdikten sonra tam olarak o kısma hitap edeceksiniz. Arkadaşlar şöyle bir de şu konuya değinelim. Püskül konusu. Tespihin püskülünü yapma konusu. Arkadaşlar hazır püsküller zaten satılıyor. Çeşit çeşit satılıyor. Ben iki çeşit aldım şimdilik yeni partimde. Bu biraz daha ağır model. Saçaklı. Bu da biraz daha nazik ince model. Arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Yaptık. Düğümünü attık buraya. Ucundan kestik. Çakmakla yakıp üstüne oturttuk bir güzel. Erittik. Bir daha açılma bir problem olmasın diye. Düğüm kapamamızı arkadaşlar alıyoruz. Düğüme sokuyoruz. Sonra pense yardımıyla yanlardan tutuyoruz şöyle. Yanlardan tuttuktan sonra arkadaşlar şu şekilde basıyoruz, sıkıştırıyoruz. Püskülümüz burada bu şekilde yerini almış oluyor. Sonrasında eğer ki bir habbe eklemek istersek şuraya hemen göstereyim. Şu değil de şuradan nasıl çıkartacağız? Şöyle arkadaşlar iğneli toplu iğnemizi aldık. Hemen şuradan habbeye çiçek olarak arkadaşlar şu şekilde bunu koyduk. Örnek veriyorum şu habbe. Yerleştirdik. Şu şekilde taktık. Şimdi size örnek göstermek için şunu şuradan hemen bir yapalım. Ölçüm benim arkadaşlar şu. 1 santim kadar. Buradan ben parmakta alıştım artık yapa yapa. Direkt otomatik buradan alıyorum.
Sonrasında arkadaşlar ağzı yuvarlak pensemi tutuyorum. Tam şurayı şöyle getiriyorum ki düz olsun yaptığımda. Tutuyorum arkadaşlar. Buradan alıp eğdikten sonra şurayı gösteriyorum size. <clears throat> Arkadaşlar eğdim. Şuradan ileri bastırıyorum. Bunu geri alıyorum. Şöyle güzelce burayı kapatıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde piyasaya çıkarttık. Sonrasında şuradan bir halkadan açıyorum. Ekliyorum. İşte yedek halkamdan alıyorum, koyuyorum. Bu şekilde burada süslenmiş oluyor. Arkadaşlar daha önce de sizlere YouTube kanalımızda bahsettik. İşte tesbihinizin orijinalliği hakkında bilmediğiniz veya işte tesbihinizin orijinalliğini bilmiyorsanız, tesbihinizin ne olduğunu bilmiyorsanız aşağıya bırakacağım İnstagram adresimizden bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan bize tesbihinizin resmini atarsınız. Biz size her türlü yardımcı oluruz. İnstagram sayfamızda size uygun tesbihlerimiz de var. Bakarsınız, edersiniz. Arkadaşlar abone olup videomun altına ufak da olsa bir teşekkür, bir memnuniyet yorumu bırakırsanız çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yeni videolarda karşınızda olacağız inşallah.